My Life TV.
Tamam.
Benim yaşam koçuna ihtiyacım var. Merkezinize geldiğimde niye sizi tercih edeyim?
Şimdi şu şekilde, psikologlar belli terapötik ilişki içinde oluyorlar danışanla. Bizler onun her alanını da sorun oluşmadan veya oluştuktan sonra psikoloğa yardımcı olarak hizmet veriyoruz bir nevi. Eğer sorun oluşmamışsa onun eğitimdir, kariyerdir, ilişkidir, sorun oluşmayacak şekilde farkındalık ve içgörülerini az önce dediğim gibi trafik levhaları ve navigasyon şeklinde ona güçlü sorular sorarak, işte burada püf nokta bu. Yaşam koçu size güçlü sorular sorar, farkındalığınız artar, size karar verdirtir.
Çok,
Sizin öz iradenizle özgürce yolunuzu bulmanızı sağlar. Enteresan bir yöntem bu.
çok güzel.
Biliyorsunuz tüm dünya kullanıyor ve bir rehberdir aynı zamanda. Bu şekilde başvururlarsa ciddi faydalarını göreceklerdir.
Türkiye'de de yaşam koçları Avrupa'daki gibi, yurt dışındaki gibi bayağı etkinleşti bu ara.
Bayağı etkinleşti. Belki yakında Avrupa'yı da geçecek. Çünkü ciddi anlamda hem ismi de biz hani bizim hayatımız bireyselleşmeyi öne aldığımız için, yani toplum içinde hareket ederken bir dernekte, grupta, partide veya farklı sivil toplum örgütlerinde kişiler benliklerini yok ediyorlardı.
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet.
Yani bireyselliğimizi de korumanızı sağlıyor yaşam koçluğu. Yani hem birey olarak hem arkadaş toplar içinde hem toplumda veya herhangi bir sivil toplum örgütünde sosyal herhangi bir alanda kendini gösterme fırsatı buluyor.
Bir nevi hayat çizginizi belirliyor.
Hayat çizginizi, ideallerinizi tabii ön plana, öfkenizi kontrol, ne istediğinizi çok hızla yakalıyorsunuz.
İdeallerinizi gerçekleştiriyor. Kendinize olan özgüveninizi ön plana çıkartıyor.
Şipşak karar verebiliyorsunuz. Bu da size ciddi bir rahatlık veriyor. Az önce de dediğiniz gibi özgüven veriyor.
Evet.
Yani bir huzur veriyor.
Ekrem Bey, çok teşekkür ediyorum bu değerli bilgilerinizden dolayı.
My Life TV.